Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi çekilişimize başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Katılımcılarımız belli. Ee, hepsi burada. Elimde duruyor. Ee, yüz katılımcıdan kırk dokuzu kabul edildi. Ve dediklerimizi yaptıkları için tabii ki. Ee, şunu diyeyim size. Gerçekten güzel bir hediye sizleri bekliyor. Bu arada teknik bir problem yaşadık. O yüzden sizleri beklettik. Kusura bakmayın. O yüzden de biraz ee, bekletmiş olduk sizleri. Bir saniye bir işim var. Hemen çekilişimizi yapacağız. Sizleri çok beklettik biliyorum ama. Evet. Güzel bir müzik açalım bari. Böyle heyecan da artsın diyorum. Ne açalım? Ne açalım bakalım. Ne varmış playlistimizde? Tüm merkezin katılımcıların görmesi açısından bekliyorum tabii ki. Ee, herkes görsün diye, izlenme sayısı biraz çoğalsın diye bekliyorum. Normal yayının e, saat sekizdeydi ama e, tabii ki bazı sorunlar yaşadık. O yüzden sizleri bekletiyoruz ve herkes görsün diye biraz da o yüzden çabalıyoruz.
Evet değerli kardeşlerim, öncelikle tüm Gamer Türkiye e, katılımcılarına, tüm Gamer Türkiye fanlarımıza teşekkür ederiz. Bizi bu yarışmada yalnız bırakmadılar. En çok da P E S versus FIFA Türkiye ekibine teşekkür ederiz. Gerçekten bizi çok güzel desteklediler. Her zaman yanımızda oldular ve en önemlisi de Kaan Ceylan arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Keza Barış Bulut adminimize, ona da teşekkür ederim. Her zaman desteklerini esirgemediler. Ee, şimdi yayın, çekilişe geçecek olursak tabii ben de heyecanlıyım. İlk defa e, ödül veriyoruz. İlk defa böyle bir organizasyon yaptık. Ee, şimdi çekilişi çekerken şunu hatırlatayım. Kesinlikle bu bir şans oyunu. Yani şans derler buna yani. Başka bir şey demezler. Yani üç de çıkar, beş de çıkar, kırk dokuz da çıkar, yirmi de çıkar. Her şey çıkabilir yani. O yüzden canınızı sıkmayın arkadaşlar. Bir bakarsın hiç beklemediğin anda sana çıkmış. Bu çekiliş yani. Buna bir amacı yok yani. Sadece ee, memnun kalırsanız oyunumuzdan biz de çok memnun kalırız. Umarım e, size vereceğimiz oyunu beğenirsiniz ki beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok güzel bir oyun gerçekten. Ben de almayı düşünüyorum şu an.
Ve e, şunu da duyurayım. E, forumumuzda gerekli turnuvalar düzenlenecek. Call of Duty olsun, Battlefield dört olsun, e, FIFA iki bin on beş, P E S iki bin on beş turnuvaları. E, tabii ki bunlar ödüllü şekilde olacak. Kesinlikle ödülsüz olmayacak. Ama e, onun hakkında da bilgilendirme yapacağız sizlere. E, gerekli turnuvalar yapılacak. Bu yüzden gerekli duyurular da yapılacak. E, Call of Duty için çok güzel planlarımız var. Allah'ın izniyle o planları gerçekleştirirsek çok güzel olacak. E, aklımızda güzel planlar var. İnşallah yakın zamanda duyacaksınız. Ben çekilişime başlıyorum. E, iki dakika sonra buçuğa kadar bekleyeyim. Gören görmeyen olsun, görmeyen olur diye, gel, gelen olur diye bekliyorum şu an. Çok heyecanlıyım ben de, görüyorsunuz. Ee, bakacağız şimdi ne çıkacak. <laughs> iki dakika kaldı çekilişe. Ee, bundan hariç forumumuzda yarışmalar olacak arkadaşlar. Bu etkinliği sadece Facebook üzerinde yaptık. Ee, Facebook üzerinde yaptık ki yani duyurulsun, tanıtılsın diye. Facebook sayfamız biraz daha ilgi görsün diye. Ama bundan sonraki yarışmalarımız forum üzerinde olacak arkadaşlar. Foruma gerekli desteği verin. E, verdiğinizde de pişman olmayacaksınız, emin olun. Bir şey daha duyurmak istiyorum. Yazar alımlarımız başladı. Konu düzenim iyi, forumdan anlıyorum diyen arkadaşlar kesinlikle gelsin arkadaşlar. Yani biz adam yemiyoruz sonuçta yani. Ekibimize gelirseniz memnun oluruz. Oyunlardan anlayan, hangi oyunu seversen o oyun hakkında haber yap. Bizim için fark etmez. Yeter ki ne alırsan al gene gel. Dediğim gibi gelmeyen arkadaşları bekliyoruz. Yavaş yavaş e, sayı çoğalıyor. Altta görüyorum. Evet. E, siz de bu arada e, forumumuza üye olursanız beklerken daha iyi olur. E, gerekli işlemlerinizi yapın ki gerekli duyurulardan geç kalmayın. Bu arada YouTube kanalımız üzerinden gerekli e, böyle yayınlar olacaktır artık. YouTube kanalımıza abone olanlar e, daha çok şansları yüksek olacak. Çünkü e, YouTube kanalımız, Twitter hesabımız yakında açılıyor. YouTube hesabımız zaten açıldı. Lisansını da aldık. Lisansı tamamen bize ait. Bizden başkası gamer türkiye nokta com diye bir site açamayacak. Lisansını almış bulunuyoruz. E, büyümemiz için de biraz zaman gerekli. İnşallah sizlerin de desteğiyle olacaktır. Çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben de heyecanlıyım. Bakalım kime çıkacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çekilişi yapıyorum. Elim gidiyor fareye.
Ya da gitmiyor. Yapayım mı? Tamam, yapıyorum. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bastım. on birinci. Kim bu? Recep Alagaş arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bizden ödül kazandı. Ee, gördüğünüz gibi Recep Alagaş gerçekten çok şanslı bir arkadaşmış. Ee, onu tebrik ediyoruz. Ee, fo- bize site üzerinden veya Facebook üzerinden ulaşırsa seviniriz. Recep Alagaş'ı tebrik ediyoruz. Bizden hediye kazandı. Gerçekten e, arkadaşımızı tebrik etmek gerekiyor. Ee, dediğim gibi Recep Alagaş arkadaşımız hediye kazandı bizden. Recep Alagaş, bizi duyuyorsan Facebook üzerinden bize ulaş. Hemen hediyeni e, yarın veya öbür gün sana ulaştıralım. E, yarışmamız devam edecek. E, tekrar Recep Alagaş arkadaşımızı tebrik ediyoruz. E, Gamer Türkiye nokta com'u takip edin, ayrılmayın. Yeni yeni yarışmalar sizleri bekliyor sayın, e, takipçilerimiz. Sizleri çok seviyoruz. Esenle kalın. İyi günler, iyi akşamlar ve sevgililer gününüz kutlu olsun.